Hadi gel Burak. Ne yapıyorsun anneciğim? Aferin sana Burak. Kendin kendin yapabiliyorsun. Hii, çayırlıklara mı geldin sen? Ne yapıyorsun Burak? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yavaş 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 yavaş. Bekle bekle bekle, çarparsın. Hadi geri gel Burak. Gel şimdi. Dümdüz gel. Hadi Burak dümdüz gel. Aa, beni kovalama, beni kovalama. Aferin sana. Bak yapabiliyorsun işte. Çok da güzel. Burak. Bak bakayım bana. Bana bak bana. Git hadi. Yoksa buraya mı geleceksin? Aferin sana. Bana bak bakayım.
Çabuk doğru gidiyor.
Evet evet, çok güzel. Dümdüz gidebilirsin. Git git, biraz daha git. Dur Burak, dur dur. Dur. Evet gel şimdi. Burak gel hadi. Hadi gel. Aferin sana. Çok güzel. Bak yapabiliyorsun.
Ama gitmeye çalışıyorum.
Gel bakayım. Çayırlığa gel hadi.
Ama gidiyor.
Nereye gidiyor? Tamam.